Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fairy ve mısır nişastası ile slime yapacağız. Malzemelerimiz, ben taşlı yapacağım. Bir gıda boyası, fairy ve kaşıklarımız. Karıştırmak için de iki tane şöyle kalem. Az önce yaptığım slime'lar böyle oldu. Şöyle görüyorsunuz. Tabi yapışmışlar. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Size bunların aynısını yapacağım tabii ki de. Gördüğünüz gibi mısır nişastasını döküyorum. Evet arkadaşlar, döktüm çünkü minik olmasını istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kardeşim de döktü. Kalemimi aldım ve karıştırmaya başlıyorum. Biraz fairy dökeceğim. Fairy döktüm ve birazcık da gıda boyası dökeceğim. Ki arkadaşlar pembe olsun. Çünkü ben şeyimi pembe yapmak istiyorum. Birazdan pembeleşecektir. Ben birazcık daha fairy dökeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pembeleşmeye başladı. Hem de bayağı bir. Arkadaşlar bu çok vıcık vıcık oldu. Ben birazcık daha mısır nişastası dökeceğim. Altınızda peçete olsun, yoksa bu mısır nişastası çok dökülür. Arkadaşlar. Çünkü bunu biliyorum, birkaç denememde öyle oldu, yaptım. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi oldu mu olmadı mı çok bilmiyorum ama kıvamına geldi.
Şimdi arkadaşlar kamerayı donduracağım ve bunu biraz karıştıracağım. Evet arkadaşlar, biraz karıştırdım ve baktım hala vıcık vıcık. Çok azıcık daha dökeceğim. Şimdi bunu birazcık daha karıştıracağım. Arkadaşlar ben bir elimle kamerayı tuttuğum için mecburen kamerayı dondurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptığım slime böyle bir şey oldu. Böyle çok fazla boya katmışım. Kırmızı oldu. Evet, şimdi buna yapacağımız şey süslemek. Süslemek için çok fazla döktüm arkadaşlar. Şöyle burada yapayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi de döktüm arkadaşlar. Ben minik yaptım. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Daha bu mısır nişastasıyla ilgili şeyler gelecektir. Boraksı, slime falan. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca istek bir video varsa yorumlara da yazın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.